Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. DayZ oynuyoruz ve yanımda History Gamers T V'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş buldum abi de neredeyim ya?
<laughs> Neredesin Mete?
Lan sen gecenin bir vakti beni tatlı tatlı uykumdan uyandırıp nerelere getirdin ya?
<laughs> Arkadaşlar yine gecenin yarışı, yarışı, <laughs> yarışı, gecenin yarışı.
Yarı, gecenin yarışı. Tamam. Belli zaten. Gecenin yarısı oldu.
<laughs>
Daha bu laftan belli. Tamam. Tamam, daha buradan başladık hadi.
Arkadaşlar <laughs> aynen DayZ oynuyoruz. Meteciğim bakalım taklitçiler ve çaycılar göreceğiz abi. Bu seriyi ne kadar istiyorlarmış. Beğenilerde elleri göreceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bakın ge- gecenin bir yarışı sizlere DayZ çekmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Harbiden e, yani videosu bayağı zor oluyor arkadaşlar DayZ'nin. Çünkü bir buluşma süreci var.
Hı hı.
Onu öncelikle atlatmak istiyoruz. Ancak e, yani direkt buradan başlayalım istedik. Çünkü e, bu buluşma sürecinden e, tamamıyla yükselme sürecimize kadar olan bir süreç olacak arkadaşlar bu seri. Yani beğenirseniz devamı gelecek.
Kesinlikle. Yani buluştuk, kaynaştık, çaylar demlendi, sohbetler edildi, silahlanıldı, evdi, geziydi, parkurdu derken tamam bu iş.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Yapılacak çok işi var.
Aynen deli bir seri yapmayı düşünüyoruz. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler başımıza gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada ilk olayımız tabii ki buluşma. Meteciğim ben denizi soluma aldım. Geliyorum lootlaya lootlaya.
Abi ben de denizi sağıma aldım geliyorum.
Aynen.
Koşturdum geliyorum. Yalnız benim anlamadım. Benim karakterim bir bayan mı bir erkek mi ben çözemedim.
<laughs> Belki ortasıdır Mete.
Yani ben abi buluştuğumuzda bunun kararını senle vereceğiz inşallah. Yani ben daha şeyimi cinsiyetimi belirleyemedim hocam.
Vay.
Erkek gibi duruyorum, kadın da hissediyorum. Kadın gibi duruyorum erkekse değişeyim biraz.
Abi biraz sıkıntı.
Değişik bir haldeyim.
Evet Mete, gecenin yarısı sen yine çok çelişkili durumlardasın.
Evet, çözemedim. Şey, vallahi abi zaten acayip bir yerde de başladım. Otun arasında evlerin önünde.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Bu arada oyunda araç var değil mi Mete ya?
Abi ben şöyle söyleyeyim.
Yanlış olmasın.
İki yıl önce oynadım DayZ'yi. İki yıl önce Twitch'te böyle daha eh işte yayın yapmaya başladığım zamanlar oynuyordum.
Hani ben de o zamanlarda oynamıştım. Aynen.
Tamam mı? Ee, ara ara yayın yaptığım dönemlerde oynuyordum. O zamanlar yoktu.
Hmm.
Ama şimdi iki yıl sonra ne oldu ne bitti bu oyunda gerçekten bilmiyorum ama arabanın olduğunu söylüyorlar.
Hmm, o zamanlar yoktu evet. Abi teker falan görüyorum ben yolda. Yani lastik.
Alabiliyor musun?
Alabiliyorsun ama böyle kocaman tekerle koşuyor herif.
Ha, işte onu var ya arabanın Bir kısmını bulup herhalde mont orayı montelememiz lazım.
Yani
Arabayı yerleştirmemiz lazım.
Aynen arkadaşlar.
Bir şekilde.
Ee, yani buradan şunu anlıyoruz. Kesinlikle yorumlarınıza ihtiyacımız var abi.
Ya tabii tabii bu oyunu bilen arkadaşlardan özellikle ihtiyaç var.
Aynen.
Biz neredeyiz, ne yapıyoruz? Yani şey de olur. İlerleyen bölümlerde siz de gelirsiniz.
Tabii canım, hepiniz gelebilirsiniz.
Tamam mı?
Hiç sıkıntı değil.
Kocaman bir dünya. Server'ı paylaşırız, gelirsiniz. Şurada oynuyoruz, burada oynuyoruz diye.
Aynen öyle. Gayet de güzel olur. Ancak arkadaşlar harbiden Mete ile birlikte bir hikaye modunda ilerleyeceğiz bu seride.
Kesinlikle. Şu an iki...
Yani şu an şu an iki kaybolmuş elemanız ve buluşmayı arıyoruz.
Hı, buyur abi.
Yani buluşmak için yol arıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Buluşacağız, gelişeceğiz, savaşacağız, çatışacağız. Yani baya baya olaylara gireceğiz. Özellikle biz Forest serisinde DayZ serisini sizlere sormuştuk. Ve baya bir arkadaşımızdan olumlu yönde cevap aldık zaten.
Hı hı.
Biliyorsun Meteciğim.
Evet abi.
Ve biz de güzel bir seri olsun istiyoruz. Bakalım ne olacak arkadaşlar.
Ya
İlk startı bu videoyla veriyoruz.
şimdi karakterlerimizin isimlerini paylaşmayalım bu bölümde.
Aynen.
Karakterlerimizin ismini paylaşmayalım ama hikaye şudur arkadaşlar.
Aynen.
Yani bir bahsetmek gerekirse bizi bir anlatıcı olarak görün.
Hı hı. Aynen.
C S I Dikmen'e iki tane dosya gelir. C S I Dikmen, Dikmen Karakol Şube, Cinayet Büro'ya iki tane dosya gelir arkadaşlar.
Dikme. <laughs>
Bunlardan bir tanesi, bu dosyalardan bir tanesini, daha doğrusu ikisiyle bağlantılı dosya ama dosyalardan bir tanesinde şey yazıyor işte, e, cinsiyeti tam olarak belirlenemeyen bir şahsın bir cinayet işlediği ve diğer karakterinde yanında da yine yardımcısının bulunduğu, ancak bunların son olarak böyle bir helikopterle bir adaya doğru yöneldikleri, kaçışı Türkiye'den kaçış sağladıkları ve bir adaya doğru helikopterle yöneldikleri görülüyor.
Hmm.
İşte buraya geliyor, geldikleri söyleniyor.
Evet abi.
Burada aslında biz o iki karakterin bir cinayet durumu var, bir öldürme durumu var. Neden bir öldürme e, senaryosu var? Neden bu iki karakter birini öldürmüş? Başlarından neler geçmiş?
Vay be.
Neden ellerini kana, kana bulamışlar? Bunları göreceğiz bu seride. Bu kaçış hikayelerine şahitlik edeceğiz. E, ve sizler de bu hikayenin polisi olacaksınız.
Evet.
Tamam mı? Cinayet büro siz olacaksınız. Biz kaçan fail şeyler olacağız. Suçlular olacağız.
Aynen.
Tamam mı?
Mete ne sıktın be.
Abi bu saatte böyle.
<laughs>
Nereye gidiyorsun? Bu saatte böyle. Yani ne istiyorsun ya? Daha ne, daha ne yapayım sana?
Aynen. <laughs>
Aha tren rayı buldum.
Aa, buldun mu?
Vallahi buldum.
Ben de buldum. Abi raylardan gel.
Tamam ray, raydan geliyorum abi.
Raylardan gel Mete. Ray Molo Politico.
Ray, ray,
<laughs> Ray ray ray. Abi tamam, raylardan geliyorum. Arkadaşlar deniz sağında değil mi Mete?
Abi deniz sağımda. Aynen.
Okey. Alright.
Deniz sağımda. Bir evden boru buldum. Bunu sana vereceğim.
Eyvallah kardeşim. Boruları severim biliyorsun değil mi Mete?
Boruları seviyorsun abi. Aynen ondan.
Evet arkadaşlar, Dayz'nin ilk bölümünde startı veriyoruz ve bakalım abi. Ben çok ya heyecanlıyım ya bu seride, bilmiyorum başımıza çok şeyler gelecek gibi görünüyor.
<laughs>
Özellikle <laughs> H bir Z bir maceralarımızı sayarsak abi.
Oo, oo, oo. H bir Z birin yanına çok güzel bir tad olacak.
Yani aynen kesinlikle arkadaşlar. Ve DayZ bakalım ya. Oyun halen geliştiriliyor mu Mete? Bir bilgin var mı?
Tabii tabii. Bu şeyde alfa sürecinde hala. Early Access'te.
Ama bir ara durdurdular falan diye bir şey duydum ben.
Alfa değil.
Yani çok
Ee, Early Access'teydi. Abi şey var. Bu Dean Hall diye bir adam vardı. Bunu ortaya çıkaran adam.
hı hı.
Sanırım o şu an elini ayağını çekti bundan. Ama hala bir ufacık da olsa bir şeyler getiren bir ekip var.
Hmm.
Çünkü o kamyoneti mamyoneti getiren ekip var yani.
Güzel.
Ya bunun aslında şey var. Forumlarına bakmak lazım. E, forumlarda tartışan, bu oyunu hakikaten yüreğini, gönlünü, zamanını vermiş insanlar var.
Aynen.
Abiler, ablalar var.
Ya DayZ aslında aynen Arma üç Arma üç modunu ben ilk gördüğümde çok heyecanlanmıştım.
Bunlarla konuşmak lazım aslında geliştiriliyor mu, geliştirmiyor mu diye.
Özellikle bu kadar büyük bir harita, bu kadar geniş kapsamlı bir hayatta kalma oyunu.
Ben de.
Yani ya bu oyun tamamlanırsa en iyisi olabilir abi. Bu kadar açık ve net söylüyorum.
Ya kesinlikle. Ve böylesine malzeme, elinin altında böyle malzeme olduğu bir oyunu niye yiyorlar?
Kendi standartında yani.
Niye böyle halt ediyorlar? Anlamış değilim.
Hiç bilmiyorum. Abi bu evet.
Abi bu arada ben sana ne diyeceğim? Hmm, sen dedin ya tren istasyonu falan var.
Aynen.
Abi oraya geri dönsene.
Niye?
Bir dön dön. Ben galiba oraya geldim.
Abi emin misin ama bir tane tren istasyonu yoktur Mete.
Sen bir dönsene, bence yakınız.
Valla.
Ray üzerinden oraya geri dön. Çok gitmemişsindir zaten.
Yani eee, evet çok fazla değil.
Yani bir şey söyleyeceğim sana. Tren var mıydı? Tren.
Vardı aynen. Durmuş trenler vardı.
Yeşilimsi.
Ya renk, rengini çok hatırlamıyorum da durmuş trenler vardı.
Yeşil renkli bak. Gel gel bak burada durmuş tren var abi.
Oğlum biz o zaman ben sahilden sen üstten mi geçtin lan yoksa? Öyle bir şey mi oldu? Yoksa birbirimizi görmemiz lazımdı. Ben oradan geliyordum Mete.
Ben tren rayının üstünden geldim.
Ha, birbirimizi görmedik o zaman biz abi.
Allah mı?
Aynen.
Gelsene bir geri.
Tamam geliyorum abi.
Bence burası abi. Allah'ım buluşuyor muyuz? Ya bu oyunda en zor şeydir ya bence.
Arkadaşlar hadi ne diyorsunuz? Buluşabilecek miyiz ya? İlk bölümde buluşmak istiyorum ya.
Abi elimde boru var ha.
Tamam abi onu ben alacağım senden.
Tabii tabii ben bunu sana teslim edeceğim de.
Tamam yani. Teslim et bana.
Kendime göre bir doğaçlama şeklinde.
Aynen aynen. Güzel olur Mete ya.
Sana vereceğim ben bunu.
Boruları severim ben ya biliyorsun.
Neden abi?
<laughs> Abi millet ama bak ama şimdi millete böyle boru teslimatı yapıyorum ya çok hoşuma gidiyor ya.
Neden boru Selim Bey?
Ama kendim de arada teslim aldığım oluyor yani.
Ha, alıyorum da diyorsun yani.
E <laughs> tabii canım.
Ne tattırıyoruz? O tadı bir de ben alayım.
Aynen. Bu arada sen e, şeyden koşarken belki dikkatini çekmiştir diye soruyorum.
Hı.
Ee, bu sağda bir tabela gördün mü? Yolun kenarında, yol kenarında ama tren rayında değil.
Yok. Ee, yol kenarında görmedim.
Belki görmemişsindir.
Yok abi işte bir yerden sonra tren rayından geldim ben.
Tamam, ben koşuyorum abi ya. Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? DayZ serisi be.
Ee, deli bir like, deli bir like. Hele ki beğenir buluşursak deli bir like da.
Aynen.
Abi benim yakınımda ben sana şöyle hatırlayabileceğim bir şey söyleyeyim. Arkada büyük bir bina, ya bir yapı var. Ee, iki katlı bir yapı var, villa gibi.
Ha. Evet.
Ee, başka burada neler var? Hangarlar var. Dur bakayım hangarlar.
Bu arada sen orada doğdun ama e, şey falan görüyor musun Mete? Hiç. E, sen söyle.
Buyur abi. Heh.
Yani kumsal falan görüyor musun?
Ben şu an sahilin sahildeyim mesela bak. Karşıda denize bağlanan bir ada gibi adamsı bir şey var.
Aynen.
Tamam abi burası ya.
Şey görüyor musun? Şey görüyor musun? Bu tersaneleri falan görüyor musun? Vinç, tersane.
Tersi. Vinç. Şimdi şöyle bakayım. Tren var. Durmuş tren var. Şöyle biraz ilerleyeyim. Bir şey görebilecek miyim?
Abi koşuyorum ya. Gözünü seveyim. Koş. Tam yani koşu simülasyonu diyoruz ya.
Bu bu yani bunun başı böyle.
Bu ya.
Bu burada böyleyiz hocam.
Bu bu. Bu böyle ya.
Bunun başı bu. Ama biz her anımızı görün istediğiniz için yani buluşmamızdan tanışmamıza, ilk ellerin birbirine değdiği an bunların hepsini görün.
Aynen. Değil mi ya? Aynen kesinlikle arkadaşlar.
İstediğimiz için buraları da gösteriyoruz arkadaşlar. Yoksa buluşur şey yaparız yani. Bir şekilde buluşur. Ama tersane dedin şimdi.
Tersane falan görüyor musun abi? Ya abi emin misin?
Yok.
Benim bu geride oğlum hiçbir şey yok lan. Bir dakika, biz bir önceki serverda mıydı o ya? Buraya girdim ben.
Yok abi şey oluyor zaten. Sonra hep aynı yere atıyor server. Farklı yere atmıyor. Sadece içeriği farklı oluyor.
Hmm. Abi geliyorum galiba. Dur bakayım bir. Küçük bir yerleşim birimi falan var mı?
Yani işte bu trenli bir yer var abi. Ne kadar
Yani etrafında
levha tabela ya. Dur tabela tabela yok mu?
biz neredeyiz abi? Bir harita yok mu oyunda? Gözünü seveyim. Gerçi haritada bulabiliyorsun ha Mete.
Haritada bulabiliyorsun aynen.
Ben bir dakika levha gördüm burada.
Ben üstüme bir tane mont giydim.
Şeyden bakabiliriz gerçi online ama sürekli
İşte ha işte onlar.
Konheybin.
Ne?
Konheybin ne ya? Konheybin.
Aa, ben de bir levha buldum, dur. Ben de söylüyorum.
Söyle bakayım abi.
Koneybin.
Aynen.
Aha aynı yerdeyiz lan.
Aynı yerdeyiz değil mi? Bir kilometre var bende.
Aynen.
Bir yazıyor sende.
Tamam abi ko- o Koneybin'e gel. Ben Koneybin'deyim. Bir kilometre gel abi.
Aynen. Arkadaşlar buluşuyoruz, hadi bakalım.
Gel gel gel. İşte bu be.
Ulan be.
Koneybin.
Tamam.
Abi şey diyeyim, sahil tarafına çıkıyorum. Tamam.
Alright.
So yol tarafına çıkıyorum.
Süpersin. Tamam kardeşim, geliyorum ben.
Okey.
Koneybin'e doğru geliyorum.
Ben kadınım galiba ya.
<laughs> Adam hala çelişkilerde ya arkadaşlar.
Şöyle bir bakıyorum ben galiba. Ben galiba kadınım ya.
Şey var mı? Ee, depo gibi bir şey var mı? Silo gibi. Senin olun, bulunduğun yerde böyle yuvarlak. Bizim hani bu farming'deki bir yuvarlak silolar vardı ya, ona benzer bir şey. Oğlum.
Yok abi şu an görmüyorum ama koş. Gel gel ben şey diyeyim, yol üzerindeyim. Sahil tarafındaki yol üzerindeyim. Gel kesin.
Tamam. Tamam, ben de yoldan geliyorum Mete. Hadi oğlum, birazdan buluşacağız lan.
Abi inşallah. Hadi gel. Hadi gel.
Hadi be oğlum.
Yere neyle çömüyorum acaba? Dur bakayım. Bunda da böyle bağdaş kurmalar var. Aha vallahi yolun ortasına oturdum abi.
Vallahi ama.
Aynen.
Oğlum seni bulacağım mı lan birazdan? Hadi arkadaşlar.
Hmm.
Ne diyorsunuz? Buluşabilecek miyiz abi? İlk bölümde buluşursak muhteşem olur.
Buluş, buluşmamız lazım ya. Ha gayret gel.
Oğlum. Koneybin. Evet.
Koneybin aynen Koneybin. Koştur ya.
Koneybin'e giriş yaptım abi.
Vallahi mı?
Vallahi giriş yaptım. Abi trenleri de gördüm.
Aa harbi mi?
Yoldan geliyorum Mete. Mete. <laughs> Ha gördüm seni.
Selim.
Gel gel, yoldayım ben. Şu karşı...
Selim.
<laughs> Koş!
Selim.
<laughs> Koş!
Selim. Muzaffer.
Mete! Arkadaşlar çok güzel.
Koş lan.
<laughs>
Koş. Koş. Oha o ne lan?
Mete sen karı... <laughs> Yalnız karısın ne ya?
Abi karısın ne? Ne lan karı?
Lan.
Karısın ne karısın?
<laughs>
Ha? Kırayım mı lan kafanı? Elindeki ne senin? Abi.
Abi balta.
Sensin değil mi lan?
Ha?
Troll yapmıyorsun. Şş, sen...
<laughs> Şşt, benim oğlum.
Bana bak. Ben nereden bileceğim senin sen olduğunu peki?
Benim. Nereden bileceksin ya? Kafana bir tane baltayla yapıştırayım abi.
Ben ne? Aa, sırtında silah var değil mi?
Aynen.
Hayır yok ki. Yedim seni şimdi. Senin sırtında silah yok şu an.
<laughs> Var oğlum var.
Evet buluştuk be. İşte buluştuk be.
Evet be arkadaşlar, ilk bölümde buluşmayı başardık. Gerçekten güzel oldu. Ee, bakalım şimdi lootlamaya başlayalım değil mi Meteciğim?
Tabii tabii abi. Direkt hemen sömürmeye başlayalım.
Yalnız oğlum I need a drink.
Yapıştır. Acıktım çünkü ben yavaştan.
Abi susamış benim eleman. Şimdi Rusçamız da çok iyidir biliyorsun. Abi şu...
Tabii tabii.
<laughs> Nabroşka nabroşka.
Tabii canım ben Rus doğmuşum zaten.
Aa bu ne lan? Pov mu?
Aha balta buldum.
Ciddi mi?
Vallahi balta hocam.
Çok iyi.
Ağzına vururum ama.
Adam boruyu yatağa attı ya. Abi ne yapacağız ya?
Ay abi şey, boruyu alabilirsin.
Aa, kan buldum. Yok abi, teşekkür ederim. <laughs> Şşt, lan ne oluyor?
Boruyu alabilirsin istiyorsan.
Abi bir dakika, şırınga mı lan o? Abi bir dakika. Bak bu kanları falan kendi kanımızı temizleyebiliyoruz yani. Yukarıdaki ne lan? Yukarıda bir şey var gibi görünüyor ama neyse ya, gel başka evlere bakalım Mete.
Okey yürü abi.
Oğlum adamlar bizi patlatmasınlar. Gerçi ben buradan geçerken şu kısımlara baktım Mete. İçer, içerilere girersek daha iyi şeyler bulabiliriz bence.
Tamam. Tamam gir abi.
Özellikle şuna bir mermi bulursak çok güzel olur.
Ya bir bayan olarak, bir bayan olarak bana bak ya.
Ya Allah cezanı vermesin ya. <laughs> Yalnız senin bayanın tipi harbiden yani çok taklı.
Tamam. Abi tam Rus askeri ya.
Aynen kesinlikle ya. Tam
Bedenini Rus ordusuna şey yapmış, bağışlamış.
tam Nat- Natasha ya.
Vallahi tam Natasha'yım.
Aynen. Dur bakalım abi. Burada neler var?
Yalnız çok güzel oldu şu buluşma olayı.
Ya muhteşem oldu arkadaşlar.
Çabuk attık, güzel oldu.
Evet, ilk bölümden.
Ben
Biz direkt spawn olduk.
hani ben korkuyordum açıkçası ulan iki üç saat buluşamayız diye.
üç bölüm dört bölüm falan. <laughs> üç, oha ne yapıyorsun oğlum elinde baltayla? İndir lan onu.
Çoktan o başladım. Hani bir eve giriyoruz ya, desturlu gireyim dedim abi. Baltayı kaldırıp.
<laughs> Yalnız var ya, birileri var ya çıkarsa kesin bizi deşerler burada Mete.
Yani bir şey çıkar falan. Hem de nasıl.
O yüzden bir an önce
Abi şey yapmayalım ya. Ee, nereli olduğumuzu çok belli etmeyelim yani.
ne abi? Ee, nasıl ya?
Hiç vatanı milleti hiç söylemeyelim şu an için.
Hop.
Silahlanınca zaten onlar bizim nereli olduğumuzu anlar.
Aynen biz onlara özellikle göndeririz böyle beyinlerine doğru mesajları.
Ya şimdi şey diyeceğiz. Neredesin? Suudi Arabistan, çat kafaya. Bak mesela. Neredesin?
<laughs>
İngiltere. Çat kafa. Aa buradan su içebiliriz, gel.
Aa, ama bir dakika, kirli olmasın abi o su. Dur bakalım. Use the pump. Aynen su içelim abi. Hatchet cannot...
Ya şey yapmak gerekiyor. Şu eldeki şeyi ben bırakacağım.
Ha, okey okey. Tamam. Sen bir çalış bakayım abi.
Heh. Oh.
İçebiliyor musun öyle?
Hem de nasıl? Allah'ım şu yarattığın, şu bize bahşettiğin suya şükürler olsun ya.
<laughs> Arkadaşlar bu seri çok taklı olacak ya.
Oh.
Oğlum bir dakika ben de alayım bari.
Oğlum bu, bu var mı lan bunun içinde su? Ama içmiyor. Tadı gelmiyor.
Thirsty.
Kum içiyor gibi oldu.
Oh. Mis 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 mis.
Oh içiyorum diyor vallahi. Vallahi suyu gömdüm dedi abla.
Oh.
Yalnız suyu da çok içme abi. Zehirlenebiliyormuşuz.
Hmm, aynen. Şöyle bir bakalım. Thirsty. Okey tamam ben içtim ya. Gerçi bir tane daha içerim abi. Hadi.
Ha, benim thirstim gitti hocam. Tamam.
Aynen benimki de gitsin bir bakayım.
Okey. Biraz açlığım var. Karnımda bir gurultu var.
Abi yemek olayına geçmemiz lazım. Bu neymiş lan?
Ya bizim şey, bizim şey falan da bulmamız lazım abi.
Heatpack.
Hani matara.
Aynen matara bulmamız. Lan oğlum tamam dur.
Aynen.
Şşt, alo. Şunu al ya. Şşt, tamam baltamızı geri alalım.
Sürekli sürekli ben böyle huylarım dışında şey yapamam yani Selim Bey.
Evet. <laughs> Oğlum dünya yok olmuş. Zombiler basmış. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Senin derdine bak ya.
Benim derdim ojelerim bozulmasın.
<laughs>
Bizde böyle Selim Bey.
Ulan ne adamsın ya.
Aa.
Dur bir bakalım şimdi. Burada neler var?
Hayır, bir yokluğun ortasında bir kadınla karşılaşmışsın. Bulmuşsun. Yani bu kadın kadın olduğunu daha yeni anlamış. Bana güzel davranacaksın ha.
Değil mi ya? <laughs> Abi burası Koneybi'nden çıkıyor.
Bana güzel davranacaksın. Abi,
Bizim askeri alan falan bulursak var ya çok güzel olur ha Mete. Şu silah bakımından yani.
abi askeriye bunun ne tarafında kalır ki?
Vallahi bunun artık online haritalarına mı bakarız? Şu ikinci ekrana alıp.
Sizler mi? Aynen, siz mi yönlendirirsiniz?
Siz mi yönlendirirsiniz? Gerçi oradan yani canlı yayın olmadığı için pek yönlendiremeyeceksiniz ama her bölümün sonunda şey yaparsınız.
Yani şuradan şöyle giderseniz buraya ulaşırsınız dersiniz.
Yönlendirme çekersiniz. Aynen.
Ama mesela bir sonraki bölümde şey yaparız. Yan tarafa canlı şeyi açarız.
Aynen. Bu neymiş lan?
Haritayı.
Aa bir dakika. Weapon Cleaning Kit. Ha, silah temizleme kiti. Mermi ver, mermi. Ne yapayım oğlum ben temizleme ya?
Ha,
Cila alayım.
sen sende tüfek var değil mi?
Aynen var da mermisi yok abi. Ne yapacağız onu bilmiyorum.
Abi şey yaparsın ya onunla, adamlara blöf yaparsın.
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Çakarlarsa mermi.
Çeken bak mermi var çakarım ağzına falan dersin.
Aynen. Gidelim mi lan buradan?
Gidelim abi, pek bir şey yok gibi.
Şöyle ormana doğru mu girsek Mete, ne diyorsun?
Ama yemeğimiz yok ya.
Yok yok içeride şey var bak, fabrika gibi bir şey var. Belki orada bulabiliriz Mete.
Aa tamam.
Koş bakalım.
Ben bu şeyi nasıl arkama atacağım? Baltayı.
Abi tamam.
Tamam attım attım. Okey tamam. Lütfen Selim Bey.
Alright.
Lütfen.
<laughs> Lütfen benim gibi proya yönlendirme yapmayınız.
Lütfen. Allah Allah, koşar mısın ya?
<laughs> Mete çok yavaş kalıyorsun ya.
Aa, kadınım lan burada. Kadınız biz.
<laughs>
Bir de kadın bayan karakteri oluşturmadım ha benim de. Bildiğin Civan Mert bir delikanlı oluşturdum.
Aynen.
Gene kadın geldi.
Ya o konuda bir bug var ya. Ben de birkaç kez öyle farklı karakterle oynamak zorunda kalmıştım.
Mete sen karısın.
<laughs> Oha orak var lan burada.
Adamın ilk tepkisi ya. Ne?
Orak var burada.
Hadi canım.
Vallahi. Ya bizim çanta falan bulsak nasıl olur Meteciğim?
Vallahi abi hemen getireyim. Öyle bir
Kazma var abi. Bu kazmayla ne yapabiliyoruz ya?
abi vallahi toprağa deşip bir şeyler ekecek halimiz yok.
Hadi
Sanmıyorum.
bilmiyorum. Hadi orakla şey yaparız ama.
E, konserve açarım abi güzel.
Ha bak onu al. Aynen.
Çok deli konserve açarım Mete. Orakla da konserve açan ilk taklacı benim galiba. V ile zıplıyorsun Mete.
Zaten açarsın diyor, biliyor musun, zıplamıyor orada.
V. Ha, zıplamadı aynen.
Açarsın şey yaparsın. Konservenin yarısını dökersin.
Aynen.
İşin yoksa bir de onunla uğraş.
Değil mi ya?
Yerden şimdi topraktan emmeye çalış.
<laughs>
Yemeye.
Ulan ya. Dur bakayım. Abi bir şey yok burada. Gözünü seveyim ya.
Gel gel.
İçeride bir şey yok mu? Arkadaşlar DayZ'de zaten envanter yani şey falan bulmak harbi zor değil mi ya? Sıkıntı yani.
Kesinlikle abi. Gel. Bak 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 Civan Mert bak.
Vay. Oğlum çekil bak.
Kaskı da tak.
Orak orak.
Lan aslında sen de bayansın değil mi? Kafana ka- kask taktın.
<laughs>
Kask taktın değil mi? Tanınmamak için. Ulan.
Abi şöyle yukarı doğru bir çıkalım bakalım. Oha bu neymiş?
O kaskın altından ne çıkacak? İlerleyen bölümlerde.
İlerleyen bölümlerde. Sinemalarda. Abi şöyle bir yapalım. Muah! Bu ne?
Neredesin? Nereye çıktın?
Ya şu inşaat iskelesine çıktım da hiçbir şey yok Mete. Boşuna çıkma abi.
Hep de gözün yükseklerde ha.
Değil mi? <laughs> Ondan sonra kıracağız kolu bacağı, burada uğraşacağız ya.
Vallahi yok. Ben hiç şey yapmam. Baltayı kafana saplarım.
Aynen yoluma devam. Hatta yersin lan sen beni.
Aynen. Kolunu bacağını da yerim. Bir güzel. Yakarım şurada ateşimi.
<laughs> Oh mis abi.
Kibrit de aldıydım zaten.
Üstüne böyle bir de tuzlarsın beni. Kokmayayım diye.
Lan ben seni öldürsem hakikaten. Dur bakayım.
<laughs> Adam niyeti bozdu.
Açım sen.
Arkadaşlar.
Açım zaten dur.
Aynen adam niyeti bozdu ya. Biz böyle ilerleyeceğiz. Yani şu an e, haritanın iç kesimlerine doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Ya muhtemelen askeriye falan ya iç kesimlerde olmalı. Sahil kesiminde olmadığını biliyorum. Ya en azından hatırladığım kadarıyla.
Hmm.
Bu arada Mete,
He abi buyur. Efendim.
tekerlek.
Hani, hani nerede?
İki tane tekerlek buldum abi.
Yolun neresindesin sen şimdi?
Hatta bu çiftli tekerlek galiba. Abi yolun solunda bir tane malikane gibi bir yer var ya. Gel gel.
Ha o.
Bu arada sağ kliğe basılı tutarsan yakınlaştırıyor abi.
Tamam gel.
Aklında bulunsun.
Yo biliyorum biliyorum. Ya bu da bizi iyice şey belli ha.
Ha biliyor. O... <laughs>
Vallahi baltayı saplarım kafana. Hani tekerlek?
Abi şeyde bak içeride.
Uf, tam otomatik çamaşır makinesi ya. Bayılırım.
Abi biz onu ne yapacağız? Bak burada. Ya bunu tamam yanımıza alabiliyoruz da oğlum arabanın gerisi nerede?
Ha.
Araba yok. Sıkıntı burada.
Oğlum hakikaten teker alabiliyoruz.
Bize teker mi diyor bu oyun? <laughs> Ne yapıyorsun Mete ona?
Of. Bize teker.
<laughs> Mete ne yapıyorsun oğlum o tekerlerle?
Sen, bir saniye Selim Bey.
<laughs>
Şey yap. Oha içime aldım. Hah bırak.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun, içime aldım falan.
Yani şey bir iç- içine geçirdim.
<laughs>
Olanı söylüyorum ben ya.
Abi bence biz burada bir e, kamp kuralım, ne dersin? Dinlenelim abi bu evde.
Vallahi burada kuralım da ben acayip açım abi. Sen de yazmıyor mu?
Abi, yok, bende olmadı henüz.
Starring kıpkırmızı olmadı mı? Abi ben açım işte, bayan olduğum için.
Aa bir dakika, to- şey var, atayım sana bunu.
Ya,
Dur gel.
ver.
Şimdi tomato pack var.
Oo. Tomatoes, biber, pata.
Ama empty diyor ya, bitik galiba. Bir baksana ona.
Abi bu şey bu. Bu tohum.
Pack dedi ama. Ha şey tohum değil mi? E tohumu ye Mete.
Ha?
Ne olacak?
Ya bu tohum ya baba, bu tohum ya.
E ne yapayım, farming'i mi getireyim oğlum buraya şimdi?
Ya bunu ek bana domates yap ya.
Oho, amma çok şey istiyorsun Mete ya.
Oğlum bir, bir tane çürük elma bile olur ya. Açım la.
<laughs> Abi sana yiyecek mi yiyecek bir şeyler bulmak zorundayız yani.
Ya bana bakman lazım ya lütfen.
Abi burada da hiçbir şey yok, gözünü seveyim ya. Şöyle ilerleyelim o zaman. Başka çaremiz yok.
Okey, devam.
Aynen. Hadi bakalım arkadaşlar.
Devam. Hatta bence diyorum ki şurada iki dakika soluklanalım.
Aynen.
Bir sonraki bölüm buradan devam.
Aynen aynen. Ben onu dedim zaten sana. Hani burada kalalım.
Ha tamam tamam. Tamam güzel.
Arkadaşlar burada soluklanalım biz.
İçeri girelim mi?
İkinci bölümde buradan devam edeceğiz. Eğer beğenirseniz güzel bir seri sizleri bekliyor arkadaşlar.
Kesinlikle.
Aynen. Bu arada Mete'nin kanalına sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Ben bazen kartları unutabiliyorum. Bazen de bayağı bir unutabiliyorum. O yüzden aynen YouTube'a Easter Gamers T V yazarsanız Mete'nin kanalına ulaşırsınız.
Ben de aynı şekilde abi.
Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Aynı şekilde kartı unutup unutmama ihtimaline karşı sağ üstte Selim abinin kanalının kartı bulunacak. Olur da unutursam zaten oyun portalı bilmeyen yok. Oyun Portal YouTube kanalını yine YouTube'da aratarak da Selim abinin kanalına ulaşabilirsiniz.
Aynen.
Maceramız çabuk buluşmayla başladı. Sıcak bir buluşmayla başladı.
Aynen.
Daha güzel devam edecek inşallah. Sizin de katkılarınızla.
Kesinlikle arkadaşlar. Aynen. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.